Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım yeni tablet Samsung S6. Bunu tanıtacağım. Bu tablet bu. Açalım. Zaten ben baştan açmıştım. Tablet arkası böyle. Önü böyle. Bir tane de kalem var. Sonra da böyle şarj şeyleri çıkıyor. Şarj şey çıkıyor. Sonra böyle aparat var. Böyle hafıza kartı takacağınız gibi bir yer var. O çıkıyor. Fotoğrafı çıkıyor. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bu kadar. Tablet memnunum. Güzel bir tablet. Bunları çekelim. Tanıtım yapalım için. Mesela böyle kaydırıyorsun. Hop. Böyle kaydırıyor. Yani böyle uygulamalar var. Mesela akışı, oyunlar, ses sistemi. Mesela sizin için bir video açacağım. Ses sistemini dinlemek için. Şimdi ne açalım, ne açalım? Mesela şarkı açalım bak.
Yeni Veet Mucizevi Yağ.
Böyle sesi güzel.
İster tüy alımı
Çok güzel. Güzel bir ses var.
İster günlük nemlendirici bakım.
Her şeyi de yapabilirsiniz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.